Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar sezon ortası dev güncellemesiyle karşınızdayım. Oyuna büyük bir güncelleme geldi. Bu videoda güncellemenin tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken 3570 aboneyiz. Darısı 4000 abone diyelim. Ayrıca tek başına oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Güncelleme boyutu oyunun tam sürümüne sahip arkadaşlar için tüm platformlarda 22 ile 36 GB arasında olacak arkadaşlar. Konsol oyuncuları 3.5 GB ekstra ikinci bir indirme gerçekleştirecekler. Ücretsiz yani Warzone sürümüne sahip arkadaşlar için ise 22 ile 30 GB arasında bir indirme olacak. Arkadaşlar güncellemenin ilk büyük değişikliği 200 kişilik mod. Geçici süreliğine artık Squad modu 200 kişilik olacak arkadaşlar. Buna ek olarak Rytec AMR adında yeni bir sniper silahı geliyor. İkinci büyük değişiklik oyuna yeni bir kontrat görevi daha ekleniyor. Supply Run kontrat adındaki bu görev aldığımızda oyun bize yakınlardaki bir markete gitmemizi isteyecek. Markete gittiğimizde orada sınırlı süreliğine indirimli ürünler satın alabileceğiz. Üçüncü büyük değişiklik ise Spotter Scope yani gözcü dürbünü arkadaşlar. Artık uzak mesafelerdeki rakipleri herhangi bir parıltı etkisi olmadan rahat rahat gözlemleyebileceğiz. Rakipler dürbünümüz parlamadığı için bizi fark edemeyecekler. Biz rakip gördüğümüzde onları işaretleyip takım arkadaşımıza nerede olduklarını aktarabileceğiz. Takım oyunlarındaki çeşitliliği arttırmak için harika bir fırsat olmuş. Biz de deneyip göreceğiz. Modern Warfare'da dikkat çeken bazı yeniliklere baktığımızda ise yeni harita olan Cheshire Park oyuna eklendi. Ayrıca yeni operatör Rose oyuna eklendi. Buna ek olarak Shoot the Ship haritası 7/24 aktif edildi. Silah geliştirmek için müthiş bir harita. Warzone'a geldiğimizde ise Battleroyale Squad modunun 200 kişilik olduğunu söylemiştim. Diğer modlara dokunmamışlar, olduğu gibi duruyor. Buna ek olarak Gulag silahları değiştirildi. Artık Gulag'da yarı otomatik tüfekler, sniperlar ve bıçak fırlatmalar olacak. Anlaşılan bizi iyice deliye döndürecekler. Son olarak Juggernaut Royale adında bir mod getirildi. Gelelim bu güncellemenin silah kısmına arkadaşlar. Scar ve Oden'in mermi kapasitesi arttırıldı. İki silah da bildiğiniz gibi 20 mermi kapasiteliydi. Artık 25 mermi oldular. Aksel'in hasar mesafesi arttırıldı. HDR artık alt göğüse yani karın kısmına mesafe ne olursa olsun tek atacak. Bu der multiplayer için geçerlidir arkadaşlar. Warzone'da böyle bir şey mümkün değil. Kar 98'in nişan alma hızı arttırıldı. Kalçaya yayılımı biraz azaltıldı ve hasar mesafesi arttırıldı. MK2 Carbine'ın hareket hızı arttırıldı ve hasar mesafesi arttırıldı. Dragunov'un nişan alma hızı arttırıldı. RPM yani atış hızı yükseltildi ve silahın geri tepmesi iyileştirildi. FAL silahı için yakın mesafede kafaya tek vuruşta öldürme potansiyeli eklendi. Bu da multiplayer için geçerli arkadaşlar. AK-47'nin nişan alma hızı arttırıldı. CR56 AMAX'in hasar mesafesi düşürüldü. Bu da yeni bir silahtı ve direkt nerf geldi. Gelelim iki büyük silah dengelemesine arkadaşlar. MP5 ve Grau'yu resmen bitirmişler. MP5'in hasar mesafesi düşürüldü. 10 mm şarjörün hasar mesafesi düşürüldü. 10 mm şarjörün uzak mesafe hasarı düşürüldü ve yine 10 mm şarjörün sekmesi hafif arttırıldı.
Grau 5.56'ya gelelim. Grau'nun hasar mesafesi düşürüldü. Yüksek frekanslı geri tepmesi biraz arttırıldı. Geldik silahı bitiren dengelemeye. Tempest 26.4 Archangel ve FSS 20.8 Nexus Barrel takarsanız silahınızın hasar mesafesi ve sekme kontrolü düşecek. Bakalım bunca düşürülmeye rağmen Grau düştüğü yerden kalkabilecek mi hep beraber göreceğiz. Bunların dışında pompalılara bir buff geldi. Mermi süresi arttırıldı, hasar mesafeleri arttırıldı ve karın kısmına vurulan hasar arttırıldı. Genel düzeltmelerde dikkat çeken kısımlara bakalım. Bilgisayar oyuncuları için stabilite geliştirildi. Öldüğünüzde killcam'de rakibi izlerken rakibin hipfire nişangahını göremiyordunuz. Bu rahatsız edici bir durumdu. Artık rakibin nişan almadan vuruşlarındaki nişangah çizgilerini görebileceğiz. Ayrıca rakibimiz Stopping Power Rounds takmışsa onu da killcam'de görebileceğiz. Buna ek olarak birçok operatörün görüntü bug'ları düzeltildi. Warzone için düzeltmelere bakalım. Boneyard'da oyuncular parçalanmış bir uçağın belirli bir bölgesine tırmanıp bu durumu istismar ediyordu. Bu bug düzeltilmiş. Artık gaz yakınında veya içerisinde rakip tarafından hasar alırsanız gaz maskeniz kırılabilecek. Bir rakip takımın tamamını öldürdüğünüzde tüm takım üyeleri Team Wipe yazısını görebilecekler. Bu oyuncu konforu için çok çok güzel bir güncelleme olmuş. Bazı oyuncular Gulag'ı kazandıktan sonra haritanın altında doğuyorlardı. Bu bug düzeltildi. Charlie'nin Tactical Human ve Mara'nın Valkyrie kostüm modelleri oyun sonu helikopterinde gözükmüyordu. Oyunu bu operatörlerle kazandığınızda boş koltuk görüyordunuz. Bu durum düzeltilmiş. Supply Chopper sesleri çok gürültülüydü. Bazı takım oyuncuları birbirlerinin seslerini duyamıyorlardı. Bu helikopterlerin seslerini azaltmışlar. Gelelim bir diğer güzel değişikliğe. Artık son çemberin stadyum gibi oyuncuların ulaşamayacağı alanlara doğru kapanma sorunu düzeltildi. Bu durumu yaşayan arkadaşlar elbette vardır. Çok sinir bozucu bir durum çünkü elinizden hiçbir şey gelmiyor. Artık haritada 3 tane hava saldırısı yani precision atılmasına izin verilecek. Bunu şöyle açıklayayım arkadaşlar. Önceden eğer birisi Boneyard'da precision atmışsa siz stadyumda da olsanız, military'de de olsanız precision atamıyordunuz. Oyun koskoca haritada tek bir tane uçağa izin veriyordu. Artık bu sayı 3'e çıkartıldı. Belirli bir alanda olmamak şartıyla aynı anda 3 precision atılabilecek. Evet arkadaşlar, güncelleme notlarını sizinle paylaşmaya çalıştım. Sizi en çok heyecanlandıran ve en çok üzen değişiklik ne oldu? Grau tüm bunlara rağmen kullanılır mı? Yeni sniper nasıl olur? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.